Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. C H P'li Özkoç'tan skandal on beş Temmuz paylaşımı Başkan Erdoğan'a hedef aldı. Değerli izleyenler, C H P'li Engin Özkoç, Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz'da milleti sokağa döküp kendisi saklanırken, C H P Genel Başkanı ve milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitmek için yola çıkmıştı şeklinde skandal bir paylaşım yaptı. FETÖ on beş Temmuz iki bin on altıda hain bir darbe girişimiyle ülkeyi işgale kalkıştı. FETÖ'cü hainler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ve liderliğiyle sokaklara dökülen millet karşısında mağlup oldu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise iki yüz elli bir vatan evladının şehit olduğu darbe girişimini İstanbul Havalimanı'na yakın Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde kahve içerek televizyon karşısında takip etti. FETÖ'nün kurduğu on yedi yirmi beş Aralık kumpasına giden süreçte sık sık FETÖ organizasyonlarına katılan Cumhuriyet Halk Partili Engin Özkoç, on beş Temmuz'un altıncı yıl dönümünde akıllara zarar bir paylaşım yaptı. Özkoç paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz'da milleti sokağa döküp kendisi saklanırken, C H P Genel Başkanı ve milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitmek için yola çıkmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kapılarını ilk açan C H P vekilleridir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.